Engel Yok Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yukarıda Yunak otellerin oraya gezdik. Şimdi çarşısına doğru iniyoruz. Akşam gezdik tabii biz oraları biraz. Ama videolarında ne kadar çıktı ne oldu bilmiyoruz. Şimdi bir sabah gözüyle de görelim dedik. Sizlere de gösterelim dedik. İlerliyoruz aşağı doğru.
Burada çanak müzesi.
Çanak Müzesi. Oh.
Çok güzel.
Burada da her çeşit çanak var.
Hı hı. Ablayı çeker misin?
Hı hı.
Abla değil.
Çekebilir miyiz sanatınızı? <laughs> Çekebiliriz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk.
Kadının gücü.
Çok güzel yapıyorsunuz maşallah.
Yani o kadar ince işçilik ki. Bunun kursunu mu aldınız kendiniz mi?
Belirli desenlerimiz var zaten. Senelerdir de yapınca öğrendik artık.
Güzel.
İçeri doğru devam ediyor eğer bakmak isterseniz.
Bunun tek tek elde yapılmış çamurdan. 4000 liraymış fiyatı. Hepsi el işçiliği. Gerçek emek. Çamura şekil vermek.
All is handmade by community shop.
Ben de hiçbir şey
Oo.
Allah'ım valla yani süpersiniz. Biz hiç bir şey yapamıyoruz. Bizim böyle sizin gibi böyle yetenekli kadınları görünce
olsun. Yapamıyoruz diye bir şey yok vallahi, bayanların işi bitmiyor biliyorsunuz. <laughs> Sağ olun, olsun. Bayanların hiç işi bitmez.
bunları hep siz mi yapıyorsunuz böyle?
Bunları evet biz çiziyoruz. Biz ailece çalışıyoruz. Burası bizim dededen kalma bir yer. Dedem büyük küpler yapıp satarmış.
Çok güzel Elif'im, bakar mısın?
Ablam ve amcamın kızı da resim bölümünü okudular. O şekilde böyle ince çizimler devam etti.
Harika duruyor.
Oo.
Çok güzel yani.
Çok güzeller ya. Allah ellerinize sağlık.
Evde kızlara, bayanlara da veriyoruz çizip boyamaları için. Ayrıca burada halk eğitimde kursları var bu işlemelerin. Bunların ve bunların.
Yani söz kelime yok.
Çok güzeller ya.
Evet. Onlar kullanılabiliyor.
Çay bardağı.
Aynen çay olarak, kahve olarak içebilirsiniz. Kahve bardakları da var. Sadece bulaşık makinesine önermiyoruz. Bu da üzerindeki desenler zamanla çıkabiliyor. O yüzden.
Bunlar ne kadar?
Onlar o şekilde 200 lira. Tavayla birlikte.
Kırmızısı var mı?
Kırmızısı da var.
Kırmızısından bir tane alabilirim.
Tamam. Beğenin isterseniz ya da fark eder mi? Bu görmüş olduğunuz çamurun, toprağının özelliği yağlı ve kirli olması. Toprak olarak Kızılırmak'ın belirli yataklarından ve çevremizdeki dağlardan getirtiyoruz. Daha sonra suyla karıştırılıp çamur elde ediliyor. Ve çamur iki tane silindir makinesinden geçirilerek pürüzsüz bir hamur haline geldikten sonra tezgahlar üzerinde bu şekilde formlar yapılıyor. Ve üzerindeki çizimler, boyamalar, bazıları fırınlandıktan sonra bazıları fırınlanmadan önce yapılıyor ve bu şekilde boyandıktan, fırınlandıktan sonra da satışa sunuluyor.
Tamam. Oo.
Dünyanın en güzel yerleri görüyorum işte.
Yine buradakiler beyaz çamurdan ama buradakilerin şu krem boyası, üzerinde zemin boyası farklı bunların. Şimdi onu göstereceğim. Işığı kapattığımda daha iyi göreceksiniz. Fosforlu boya diyoruz.
Aa,
Güzel.
ah be.
Ay taşı dediğimiz bir maddeden yapılıyor bu. Ve bu şekilde karanlıkta parlıyor. Bu boya yurt dışından geliyor, fırçası özel, kalemi özel. Ve şöyle bir deney yapıyoruz mesela. Şu an sadece elektrikten aldığı ışığı yansıtıyor. Ben bunu bir gün ışığına tutacağım bir 4-5 saniye. O zaman daha farklı olacak karanlıkta.
Tamam.
Bakın bu şekilde.
Oo.
Mesela size bu deneyi yapmamdaki amaç sizin evde camdan perdeden ışık gelecek. Bizim şu an hiç camdan ışık gelmiyor. Akşama kadar bu enerjiyi alacak. Akşam mesela 11'de 12'de ışığı kapattınız. Sabaha kadar böyle gece lambası görevi görüyor. Ve bu elimdeki desen de en çok çizip boyadığımız desenlerden bir tanesi. Hayat ağacı deseni. Laleler anne babayı, ortadaki çiçeklerde çocukları anlatıyor. Eskiden annelerimiz halıcılık da meşhur Avanos'ta, aynı zamanda halıya dokurlarmış bu deseni. Ki işte evlenince oğlu kızı ona hediye etmek için ve ailesi hep beraber devam etsin, hiç ayrılmasınlar şeklinde.
Aa, ne kadar anlamlı.
Ve bir 25-30 senedir de biz bu şekilde seramikler üzerine yapıyoruz bu deseni.
Çok güzel.
Bunların özelliği de böyle.
Fiyatını da öğrenebilir miyim?
Fiyatı bunları normalde 3000 liraya veriyoruz ama şu an 2,5. Kendimiz çizip boyadığımız için 2,5.
Güzelmiş. Hazırlıklı gelseydik bir kez daha denemek istiyoruz biz burayı. İnşallah o zaman tekrar uğrarız.
Daha ayrıntılı tabii ki, tabii ki inşallah.
Mutlaka. Yani en kısa zamanda.
Bakın şunlar bir de farklı modellerimiz. Bunlar da yine görmüşsünüzdür. Gramofon diyoruz bunlara. Arka tarafına cep telefonda müzik açıp yerleştiriyorsunuz. Hoparlör, şimdikilerin ses bombası
Hmm.
Hmm.
şeklinde hoparlör görevi görüyor. Yine farklı modelleri var şöyle. Şunlar büyük olanları.
Bunlar ne kadar?
Onlar da küçük olanları yine 1,5 ama onu da 1200 yaparız size.
Çok güzel.
Bu ses bombaları ne kadar?
Bunlar şu küçük olanları 3000 lira. O sizin orada gösterdiğinizde 4. Biraz daha farklı boyutu. Onlar bakın yine mumluk.
Hiç aklıma gelmeyen şekilde şu anda
İçerisine mum konuluyor böyle bu kısmına. Trilight mumlardan. Bu da farklı bir ışıklandırma.
Yazılar şeyler. Hepsi işlemeleri.
böyle bir yer görebileceğim hiç aklıma gelmedi.
Değil mi? Dışarıdan girince.
Yoksa kesin babayla gelirdim buraya.
Çok sevindik.
Buradakilerde bakın bu karşıdaki sarı olanlarda gerçek altın tozuyla yapılanlarda. Bunlarda %13 altın tozu var. Onun için biraz daha değerli, altına göre değer kazanıyor daha doğrusu. Diğer ürünlerimiz de yine mesela Kapadokya Güzel Atlar Diyarı anlamına gelir.
Evet.
Bunun fiyatını hemen öğrenmek istiyorum.
Onun...
O hemen bakalım altındaki ne kadar yazıyor mesela. 4000 yazıyor. Bu 1000 lira ama 700 olur bu da size.
Evet.
Bir kahve tiryakisi olarak size.
<laughs>
Bu çıkıyor mu peki bu şekilde?
Yok yok, bunu direkt makineye koyabilirsiniz. Çıkmaz.
Çok güzelmiş. Şey yap.
Ben bir tanesini alayım.
Onu <laughs> ben de ona gidecektim şimdi. O da çok güzel duruyor.
Ama bunu kullanmayacaksın, saklayacaksın.
Ama ne demek bir kupa meraklısını kullanmayacaksın,
Yani
Hayır.
saklayacaksın.
Hani
çeyizine mi saklayacak?
çeyizine değil, onun özel bir şey niyeti var yapmaya.
Koleksiyon.
Evet, onun için.
Ha. Tamam.
Tamam, o
Olur.
Aynen,
Yine
zaman bunu
çok şık
bir bak istersen.
tercih edelim biz.
gerçekten.
Teşekkür ederim. <laughs> Bu güzelmiş, tamam, sevdim. Çok güzeller ya her biri. Merhabalar. Şimdi Kapadokya turumuzun şu anlık sonuna yaklaşıyoruz. Ama yol üstünde bir de Güzelyurt yeraltı şehrine de uğrayalım dedik. Şimdi annem, ben ve Yiğit <laughs> ilerliyoruz oraya doğru. Babam karavanı içinde biraz karavana göz kulak olacak. Yetiş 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 yetiş. Koştum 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 koştum.
Şimdi Güzelyurt Göleti'nin üstündeki yüksek kiliseye geldik. Şöyle bir taşın üstüne kilise yapmışlar. Aşağıda da gölet var. Şimdi tepeye çıkalım, kiliseyi bir çekelim. Size orayı da göstereceğim inşallah. Vallahi tam zirve gördüğünüz üzere.
Oo, çok güzel esiyor. Oda oda mı? Burada bir oda var. Gerçi oda. <laughs> Burada da göletimiz var.
Çok güzel bir göl manzarası var.
Şöyle gördüğünüz üzere.
Hala bitmedi. Bir bölüm daha var kilise.
Evet, daha şu tarafa hiç girmedik. Çok güzel ya.
Biraz sonra resim çekelim.
Gördüğünüz üzere böyle bir alanın üstünde şu şekil bir kilise. Efendim? Ne? Oy, taş düşebilir miymiş? <laughs> Çıktık. Efendim? Ha, giriş yasaktır. Şöyle.
1894.
Ha, kapıda yazıyor, evet. Şimdi yol üstünde Tuz Gölü'ne uğradık. Tuz Gölü'nü de görelim dedik. İlerliyoruz yavaştan Tuz Gölü'ne doğru. Evet, şimdi Tuz Gölü'ne giriş yaptık. Şurada da şimdi tabelası var.
Şurada bir fotoğraf çekinelim. Kapağı koyarım.
Yerden toplamış gelmiş bak. Aa, Tuz Gölü'nün tuzları. Hakiki, işlenmemiş, saf, halis mulis. Kırımsağ yağmış sanki. Poşet hayvan var burada. Aa, su.
Şu an Tuz Gölü'nün üstünde yürüyoruz. Sonra
Bizim geldiğimizde yine biraz ileride su var. Şimdi yarı kendinden kaybolmuş.
burada aynen şu an çok böyle ufak tefek su çukurları var. Onun dışında daha su gözükmedi.
İnsanlar yapmış.
Büyük ihtimalle. Şurada bir çukur var.
Bunda babamın şey vardı. Şifa olsun diye tuza gömdü.
<laughs> Yanıyor mu? Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler dileriz.